Kıymetli hemşerilerim, Sorgun'da bir süredir yaşadığınız su problemiyle ilgili serzenişlerinizi duyuyorum. Bununla ilgili şikayetlerinizi de duyuyorum ve bu konuyla ilgili aslında detaylı olarak bir açıklama yapma ihtiyacı bizlere doğmuştur. Sorgunda uzun süredir yaşanan su problemiyle ilgili detaylı bir rapor vermek istiyorum sizlere. Görüldüğü gibi Türkiye haritası üzerinde kurak, şiddetli kurak, orta kurak bölgeler belirlenmiş olup Sorgun ne yazık ki çok şiddetli kurak bölge üzerinde bulunduğu görünmektedir. Peki bu durumun tezahürünün Türkiye genelindeki diğer il ve ilçelere yansımasına geldiğimiz zaman 11 Mayıs 2021'de Türkiye su fakiri ülkeler klasmanına girdi şeklinde bir haber var. Türkiye'nin en çok yağış alan ili Rize'de su sıkıntısının başladığına dair bir açıklama var. Yine kuraklık tehlikesi arttı, belediye başkanı yağmur duası çağrısında bulundu diye Kulu Belediyesi'nden bir açıklama var. Ve benzer şekilde Isparta'da ve özellikle İstanbul'da 70-80 günlük su kaldığına dair 21 Nisan 2021'de, yine Tekirdağ'da 10 Nisan 2021'de aslında ülkenin birçok ilinde ve ilçesinde suyla ilgili benzer problemlerin yaşandığına dair basına çıkan haberler var. Peki Sorgun'da geçmişte nasıldı? Şimdi hangi durumdayız? Onu isterseniz kısaca sizlere anımsatmak istiyorum. 25 Mayıs 2017'de Sorgun'da içme suyu sıkıntısı başlıklı bir açıklama var. 25 Haziran 2011'de itfaiyenin dağıttığı su var. 9 Ağustos 2012'de yine dönemin belediye başkanından benzer bir açıklama var. 8 Ağustos 2016'da haberlere yansıyan su problemiyle ilgili bazı açıklamalar. 16 Temmuz 2014'te ve 22 Haziran 2012'de, yine 29 Temmuz 2010, 3 Ağustos 2011'de Sorgun Belediye Başkanı Şimşek su problemi çözülecek başlığıyla bir açıklama var. Bizden önceki belediye başkanlarımız da ve daha öncesinde de benzer problemlerin Sorgun'da yaşandığını duyumlar olarak biliyoruz ve bu konuyla ilgili daha eskiye dayanan problemlerin yaşandığına dair malumatlarımız var. Ben öncelikle şimdiye kadar görev almış bütün belediye başkanlarımıza suyla ilgili yapmış oldukları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Ancak ne yazık ki şimdiye kadar yapılan çalışmaların hiçbirisi aslında Sorgun'daki su problemini tam manasıyla çözememiş ve ne yazık ki su problemi Sorgun'un 30 yıldır devam eden kronikleşmiş bir hastalık haline dönüşmüş bir problem.
Ve bizler göreve geldiğimiz ilk günden itibaren Sorgun'daki su probleminin çok ciddi boyutta olduğunu ve bu problemin çözülmesi gerektiğine dair bir yol haritamız vardı. Ve ilk gelir gelmez yapmış olduğumuz bazı kuyu çalışmalarıyla beraber aslında son 2 yıldır yaşamadığımız su problemini kısmen ötelemiş olduk. Ama geldiğimiz noktada Sorgun'daki sıkıntı tam manasıyla biraz can sıkmaya ve sizler tarafından yavaş yavaş serzenişler haline dönüştüğünün farkındayız. Peki Sorgun'da şu anda içerisinde bulunduğumuz durum nedir? Ve bu sıkıntının ana problemi aslında neden kaynaklanmaktadır? Bununla ilgili isterseniz ben sizlere kısa bir açıklama yapmak istiyorum. İller Bankası ve Devlet Su İşleri'nin ortak yürüttüğü çalışma doğrultusunda il ve ilçelerin nüfuslarına göre ihtiyaç duyduğu su miktarları belirlenmiş. Sorgun ölçeğindeki bir ilçenin saatte ihtiyaç duyduğu su oranı 580 ton. Peki biz şu anda saatte kaç ton su üretiyoruz? Biz şu anda saatte 620 ton su üretiyoruz. Ama ne yazık ki üretmiş olduğumuz 620 ton ihtiyaç duyulan 580 ton ama yine de yetmiyor. Peki bu 620 ton ürettiğimiz suyu hangi miktara çıkartmamız gerekiyor ki su ihtiyacını karşılayabilelim? Yaklaşık 760 ila 800 ton civarında bir su üretmemiz lazım ki bizim Sorgun'un ihtiyacını şu anda karşılayalım. Bu da bize şunu ifade ediyor. Kayıp kaçak olarak nitelendirdiğimiz miktar %45'ler oranında bir kayıp kaçağımız var ve ürettiğimiz su miktarı ne yazık ki tükettiğimiz su miktarına yetmiyor. Göreve geldiğimiz ilk günlerde oluşturduğumuz SCADA sistemi sayesinde anlık olarak Sorgun'a hangi kuyudan ne kadar su geldiği ve ne kadar su çıktığına dair bir internet üzerinden takip edebildiğimiz SCADA sistemi olarak da adlandırdığımız bu sistemi kurmuştuk. Bu sistem sayesinde Sorgun'daki anlık üretilen su miktarları ve tüketilen su miktarları ile alakalı aslında biraz önce vermiş olduğum bilgilere buradaki sistemin verilerini analiz ettiğimizde ulaşıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz ekran görüntüsü aslında SCADA sisteminin bir görüntüsü. 639 ton civarındaki su şu anda saatte üretilen su miktarı. Yozgat Sorgun'daki 2000'lik depomuzun su seviyesi 2.46 ve şu anda depodan çıkış 1000 ton.
Yani saatte 1000 tonluk su çıkışı gerçekleşiyor ve ne yazık ki su miktarı yetmiyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Depodaki su seviyesi bittiği zaman aslında Sorgun'un vesaire kesimlerinde su problemi kendini gösteriyor. Depo seviyesi ve debimetre ile ilgili yapmış olduğumuz verilerde depo seviyesi su çıkışı olarak değerlendirdiğimiz zaman depo seviyesinin sıfırlandığı noktalarda depodaki su boruları hava yapıyor ve su daha fazla kesimde kesiliyor. Ne zamana kadar? Depo kendini toplayana kadar bir müddet belli yerlere su veremiyoruz. Peki Sorgun'daki genel olarak sıkıntıyı yaşayan yerleri gösterecek olursak aslında Sorgun'da şu mavi çizgilerle belirtilen alanlar içerisinde Sorgun'da daha ciddi olarak yaşayan vatandaşlarımızın ve yıllardan beridir devam edip yaşadıkları problem Karşıyaka Mahallesi'nin ve Eski Hastane Caddesi'nin üst kesimlerinde, Ahmet Efendi Mahallesi'nin üst kesimlerinde, Osman Çavuş Mahallesi'nin üst kesimlerinde, Beğendik Kooperatif'in üst kesimlerinde, Yeşilöz Mahallesi ve Agah Efendi Mahallesi'nin üst kesimlerinde, Sanayi Caddesi ve Galericiler Sitesi'nde, Aydınlık Evler Mahallesi'nin sonunda aslında bu sıkıntılar kendisini biraz daha gösteriyor. Buralardaki kot seviyesi yüksek olması nedeniyle depodaki su seviyesi belli bir metrenin altına düştükten sonra ne yazık ki buralarda su kesiliyor. Ama evlerinde deposu ve hidroforu olan vatandaşlarımız aslında bu su kesintisini hissetmiyorlar. Peki durum böyleyken Sorgun'da da 30 yıllık devam eden böyle kronikleşmiş bir problem varken Sorgun Belediyesi olarak bizim oluşturduğumuz eylem planı nedir? Programımız nedir? Ve bu su problemini nasıl çözeceğimize dair oluşturduğumuz planı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kısa vade, orta vade ve uzak vade olarak nitelendirdiğimiz aslında 3 tane farklı bir yaklaşımımız var. Kısa vadede yeni su kaynakları bulmak ve sondaj çalışmaları yapmak suretiyle Sorgun'da şu anda basmış olduğumuz su miktarını arttırıp evlerimize suyu rahatça ulaştırmanın çabası içerisindeyiz. Bununla ilgili mühendis arkadaşlarımızla sözleşmeleri yapıp Ve onlar çalışmaya başladılar. Şu anda sahada çalışıyorlar. Bazı yerlerde çalışmaları bitti ama çalışma yapmamız gereken diğer bölgeler var. Peki orta vadede bizim planladığımız problemi aşmak adına oluşturduğumuz strateji şu anda aslında 2 yıldır da yapmaya çalıştığımız ve Cumhuriyet Caddesi, Atatürk Bulvarı şehir merkezindeki birçok bölgenin de değiştirildiği asbest borulardan Sorgun'u kurtarıp daha güvenli, daha sağlıklı HDP borularla beraber Sorgun'daki içme suyunu sağlamak üzerine yürütmüş olduğumuz çalışmalar ve halen devam eden çalışmalar kayıp kaçak miktarını %45'ten %15'ler seviyesine indirip mevcut ürettiğimiz su miktarının da Sorgun'a yetebilmesi noktasında bir çalışma yürütüyoruz. Ve öyledir ki hem geçen yıl yapmış olduğumuz asbest boruların değişimiyle ilgili çalışmalar hem de bu yılda yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde belki de 4 veya 5 farklı noktada yıllardan beridir devam eden bir su kaçağının tespiti yapılıp buraların tamiratı ve buraların düzeltilmesi sağlanmış oldu. Bu sayede ve bununla beraber diğer yürüttüğümüz çalışmalarla birlikte kayıp kaçağı %45'lerden %15'lere indirdiğimiz zaman Sorgun'daki su problemini de çözmüş olacağımız kanaatindeyiz. Ama bu birazcık meşakkatli bir problem. Peki uzun vadede yapılması gereken sıkıntılar veya uzun vadede ürettiğimiz proje, bizden önceki belediye başkanımız sağ olsun başlatmış olduğu Sarı Hamzalı Barajı'nın yapımının bir an önce bitirilmesi ve Sorgun'un içme suyunun buradan temin edilmesiyle ilgili kalan kısmının kısa sürede bitirilip hayata geçirilmesiyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Geçtiğimiz aylarda Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüzde de bu konuyla ilgili bir toplantı yapıp aslında bunu biraz daha hızlandırma noktasında elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şu anda Sorgun Belediyesi olarak Ortaçayır mevkiinden su üretiyoruz ve bize söylenen veriler ve bilgiler ışığında 2025 ila 2026 yılları arasına kadar Ortaçayır'daki su miktarının biteceği ve burada Sorgun'da daha ciddi sıkıntılar yaşanacağını biliyoruz. Durumun vakıfındayız, haberdarız. Sürekli hızla giden bir susuz dünya içerisinde bulunan Sorgun'da hızlı bir şekilde aslında susuzluğa doğru ilerliyor ve ne yazık ki hiçbirimiz, ben de dahil olmak üzere, suyun ne kadar kıymetli olduğu noktasında Çok da bu konuyu dikkate alan bir yaşam tarzımız ne yazık ki yok. Kıymetli hemşerilerim, kıymetli Sorgunlular, biraz önce ifade ettiğim kısa vadede çözüme ulaştırmamız gereken sondaj çalışmaları veyahut da kuyu çalışmalarını eğer bir sebepten dolayı hayata geçiremez isek, istediğimiz noktalarda su bulamaz isek, Sorgun hızlı bir şekilde belki de önümüzdeki 8. ayda, 7. ayda daha ciddi su problemleri yaşamaya gebe olduğunu sizlere belirtmek isterim. Peki bu sıkıntıyla mücadele noktasında sadece Sorgun Belediyesi yapmış olduğu çalışmalarla bu konuyu çözüme ulaştırabilir mi? Duam odur ki inşallah kısa zamanda bunu çözebiliriz. Ama hemşehrilerimize düşen de bazı görevlerin olduğunu burada sizlere hatırlatmak isterim. Bahar geldi, bahçeler yavaş yavaş yeşillenmeye başladı. Biliyorum bazı vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz evlerinin önünde bir bahçe oluşturma telaşı içerisindeler. Ama lütfen istirham ediyorum, eğer sondanız yoksa, sonda suyu kullanmıyorsanız içme suyuyla bahçe sulamasına son vermemiz gerekiyor. Araba yıkaması, halı yıkaması gibi suyun fazla tüketileceği işlemlerden, eylemlerden hep beraber uzak durmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bir diğer konu, belki de bu önümüzde yaşayacağımız problemleri kısmen engellemeyecek ama şey yapma adına, tasarruf yapma adına belki içme suyu olarak kullandığımız suyu köylerimizdeki veya da yakın yerlerdeki çeşmeler vasıtasıyla karşılarsak bir nebze olsun belki bu da bir katkı sağlayacak kanaatindeyim. Sorgundaki yaşayan hemşerilerimizin serzenişlerini, özellikle biraz önce harita üzerinde gösterdiğim yerlerde yaşanan problemleri ve buradaki hemşerilerimizin serzenişlerini, sıkıntılarını emin olun çok yakından takip ediyorum ve bunlara, konuya vakıf olduğumu bilmenizi isterim. Ben buradan evlerine su ulaştıramadığımız bütün hemşehrilerimizden tekrar özür diliyorum. Biliyorum ki belediye olarak asli görevlerimizden bir tanesi sağlıklı suyu evlere ulaştırmaktır. Ama ne yazık ki içerisinde bulunduğumuz durum hem mevsimin kurak geçmesi hem de kuyulardaki su miktarının düşmesi ve devam eden bir düşüşün yaşanması bize bu anki durumumuza getirdi. Umut ediyorum ki kısa zamanda büyük bir mücadele sonucunda suyla ilgili problemleri de giderip en yakın zamanda, en kısa zamanda suyla ilgili sıkıntıları kökten çözmenin mücadelesi içerisindeyiz. Yapmış olduğumuz hiçbir çalışmamızda, hiçbir eylemimizde Geçici çözümler üzerinde ya da günü kurtaran çözümler üzerinde çalışmıyoruz. Bilmenizi isterim ki el attığımız konuların tamamında kalıcı çözümler, ileriye yönelik projeler ve ileriyi hedefleyen adımlar atmaya çalışıyoruz. Suyla ilgili şu andaki yürütmüş olduğumuz çalışma tam olarak budur. Uzun vadede, uzun süreli ve kalıcı bir çözüm arayışımız devam ediyor. Bir yandan da mevcut sıkıntıyı kısa sürede gidermenin de yollarına bakıyoruz. Ben şimdiden beni dinleyen bütün hemşehrilerimden, bütün vatandaşlarımızdan tekrar tekrar özür diliyorum. Hep birlikte bu problemi aşacağımıza, belediye başkanınız olarak bu konuyla ilgili birebir ilgilendiğime emin olmanızı istiyor, sevgi ve saygılarımı iletiyorum.